Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik İlacı on birinci sınıf Soru Tipi Bankası'nda Çemberde Uzunluk Konu Uygulama Testi iki ile karşınızdayız. Toplamda dokuz adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayacağız. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Soru bir. A B C üçgeni O merkezi çembere D, E ve F noktalarında teğettir. B C eşittir yirmi santimetre, D C eşittir iki x, E B eşittir x artı iki santimetredir. Buna göre x kaçtır? Biliyorsunuz ki çembere dışından çizilen teğet uzunluklarının birbirine ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. O zaman C D ile C F iki x. O zaman B E ile B F de x artı iki olarak gelmek zorunda. Bizden B C uzunluğunun tamamını zaten şu kısmı ne olarak vermiş? yirmi olarak vermiş. Toplarsak iki x artı x artı ikinin yirmi olması için üç x artı ikinin yirmi olması gerekir. ikiyi karşıya attığımızda on sekiz, her tarafı üçe böldüğümüzde x'in altı, ilk sorumuzun doğru cevabının C seçeneği geldiğini söylemiş oluruz. Soru iki. Şekilde A B doğrusu O merkezi çembere B noktasında teğettir. A B eşittir on iki santimetre, A C eşittir sekiz santimetredir. Buna göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir demiş. Bir teğet görüyorsunuz. Bu teğeti gördükten sonra yapacağınız en önemli şey merkezden bu teğete bir doğrultu uzatmaktır. Ki bu doğru parçası teğete dik olmak zorundadır. Burası R'dir. O zaman burası da R'dir. Ve gördüğünüz artık O B A dik üçgeni olmuştur. Ve bir dik üçgende kenarları tek bir cinsten biliyorsanız yapacağınız tek bir teorem var. O da Pisagor teoremi. on ikinin karesi ile R'nin karesinin toplamı sekiz artı R'nin karesine eşit olmak zorundadır. yüz kırk dört artı R kare altmış dört artı on altı R birinci ile ikincinin çarpımının iki katından artı ikincinin karesi R kare. Bu tip sorularda çoğunlukla R kareler birbirini götürür. altmış dördü karşıya attığımızda seksen eşittir on altı R'den. Her tarafı on altıya böldüğümüzde seksen içinde on altı beş defa var. R beş santimetre gelecektir ve doğru cevap da yine C seçeneği olacaktır diyoruz. Bu çok kullandığımız bir sistemdir arkadaşlar, Pisagor teoremi. Çemberde de zaten üçgenler ve dörtgenlerin olduğunu biliyorsunuz. Geldik üçe. Şekilde O merkezi çemberde A ve C noktaları teğet değme noktaları. A B C açısı altmış derece, B C eşittir altı santimetredir. Buna göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir? B C altı ise A B de kaç olmak zorunda? Yine altı santimetre olmak zorunda. Şimdi çembere dışından çizen teğette oluşan şu açı ile A C yayının toplamı daima yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. O zaman bu yay yüz yirmi derece kalacaktır. Ben yine ilk sorularda yaptığım gibi, bir önceki sorularda yaptığım gibi şuradan birleştiriyorum. Ve yine şurayı da birleştirdiğimde, teğetin dışarıdaki noktanın ile merkezi birleştirdiğimde iki tane eş nasıl üçgen bulmuş olacağım? Dik üçgen bulmuş olacağım. Bakın bunlar eş. B C ile A B eşit. Bunlar yarıçaplar eşit. O zaman O B'de hipotenüs ortak olduğu için bu iki üçgen eş olmak zorunda. O zaman burası açıortay olacak arkadaşlar. otuza otuz. Burası da altmışa altmış olarak ayıracak. Şimdi altmışın karşısı altı, otuzun karşısını istiyor. Biz biliyoruz ki bir otuz altmış doksan üçgeninde altmışın karşısı otuzun kök üç katı olmak zorunda. O da ne anlama geliyor? Yani altı R kök üçe eşit olacak. O zaman R'yi bulmak için her tarafı kök üçe böleceğiz. O zaman R altı bölü kök üç gelecek. Şıklarda böyle bir ifade yoksa paydayı kökten kurtarmak için eşleniyle çarpacağız. O da altı kök üç bölü üçten R'miz ne gelecek? iki kök üç santimetre. Doğru cevabında E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Geldik dörde. Yukarıda verilen O merkezli yarım çemberde C D E F dikdörtgen ve T teğet D M noktasıdır. C L eşittir sekiz santimetre, L F eşittir yedi santimetre, E K eşittir üç santimetre. Buna göre D B X kaç santimetredir demiş. Şimdi o zaman burası üç, burası on beş, buradaki dikdörtgen olduğuna göre buraya kaç düşecek? on iki düşeceğini biliyoruz. Tamam diyelim. Sonra ne yapabiliriz? Ki yarıçapında, aa bak şuradan bak. Şurayla şurayı birleştirirsen de yine burası dik olmayacak mı? Otomatik olarak burası dik gelmek zorunda. Yani yarıçapın kaç oldu burada? on beş olduğunu söyleyebiliriz. Ben sonrasında ne yapacağım? Şuradan diğer yarıçapı birleştirirsem eğer şöyle. Buranın da on beş olduğunu biliyor muyuz? Evet. Şuradaki dik üçgeni gördün mü? Şu. Bak şu dik üçgen. Şurası doksan derece olduğunu biliyoruz zaten. Ne özel üçgeni var burada? üç, dört, beşin katları var. üç, dört, beş. üç ile çarp dokuz, on iki, on beş. O zaman burası dokuz olacak. Yarıçap olduğu için buranın da on beş olması lazım. dokuz ile x'in toplamı on beşten dokuzu karşıya attığımızda on beş eksi dokuzdan x altı santimetre. Yani doğru cevap C seçeneği olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Geldik beşe. Aşağıda O merkezli bir daire ile A B C D karesinden oluşturulmuş bir dart tahtası verilmiştir. O merkezli daire T noktasında A B kenarına teğettir. Karenin bir kenarı on iki birim olup üst üste iki atış yapan bir kişi ilk atışını O noktasına, ikinci atışını C noktasına yapmıştır. Buna göre O C kaç birimdir? Yani çemberin yarıçapını istediğinde biz buradan ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Anlayabiliyoruz. Şimdi ne yapabiliriz burada? O ile T'yi birleştirmiş olsaydık şöyle. Burası bizim çemberin yarıçapı olacaktı. Buranın on iki olduğunu biliyoruz. Yine buradan yarıçapı birleştirelim.
Nasıl birleştireceğiz? Rengimizi değiştirelim bir dakika. Şöyle bir yarıçap yapalım. İstediği yer burası zaten. Burası R, R. Bunu devam ettirdiğimizde burası altı, altı olacak. Değil mi? Öyle söyleyebiliriz. Buranın tamamı da on iki olduğundan dolayı ben şuraya eğer Y dersem R ile Y'nin toplamı on ikiden Y on iki eksi R olacak. Yani şu uzunluğumuz neye eşit olacakmış? on iki eksi R'ye. Şuradaki üçgeni gördün mü? Şu üçgeni. Bir Pisagor var mı burada? Var. Şurada bir üçgen var. Şöyle. Evet. Şöyle bir üçgenimiz var. Şimdi burası R zaten doksan. on iki eksi R altı. Bir altı, sekiz, on sağlıyor mu? Sağlamıyor. Zaten o zaman ne yapacağız? Hemen burada Pisagor yapacağız. altının karesi artı on iki eksi R'nin karesi eşittir R kareden. otuz altı artı birincinin karesi yüz kırk dört. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi yirmi dört R artı R kare eşittir R kareden. Bu R kareler gitti. Eksi yirmi dört R'yi karşıya attığımızda artı yirmi dört R. otuz altı ile yüz kırk dört topladığımızda yüz seksen. O zaman R'miz yüz seksen bölü yirmi dört gelecek. Her tarafı yirmi dörde böldüğümüzde. altıya bölünüyor. dörde otuz. ikiye bölünüyor. on beş bölü iki cevabı E seçeneği doğru cevap olarak gelecek diyoruz. Güzel, bence tam bir de bir yazılı sorusu olabilir. Yeni nesil eklenmiş ama dediğim gibi oklar olmasa zaten eski nesil olacak. Yeni nesil eski nesil arasındaki tek fark bence bu. Geldik altıya. Evet, altıncı sorumuzda şekilde O ve E merkezi yarım çemberler gösterilmiştir. B C küçük çembere D noktasında teğettir. C D eşittir iki santimetre olduğuna göre D B eşittir x kaç santimetredir demiş. E O'ya R dersem A E de R olacak. O B bu sefer iki R olacak. Hemen teğet mantığıyla şurayı birleştirdiğimde biliyorsunuz küçük çemberde doksan derece olmak zorunda. C ile de A'yı birleştirirsem burada C ile de A'yı birleştirirsem büyük çemberde C'deki açı çapı gördüğünden dolayı yine kaç derece olmak zorunda? doksan. O zaman bu iki sistem birbirine paralel olacaklar ve bir benzerlik getirecekler. Nasıl yazıyorduk bu benzerliği? üç R'nin R'ye oranı X'in ikiye oranı. Buradan R'ler gider ve X ne gelecektir arkadaşlar? altı santimetre. Doğru cevap da C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Yani bu dikliklerden oluşan paralelliği oluşturman gerekiyor. Geldik yediye. Bir çemberin dışında alan A noktasının çembere en kısa uzaklığı ile en uzun uzaklığın toplamı yirmi dört santimetredir. Buna göre A noktasının çemberin merkezine olan uzaklığı kaç santimetredir? Hemen bir çember çizelim. Bir tane dışarıda A noktası alalım. Sonra A noktasından en yakın ve en uzak çizdiğimizde çaptan geçmek zorunda. Toplam kaç santimmiş? yirmi dört santimmiş. Yani buraya M diyelim. Buraya merkez dersek R'ye R diyelim. O zaman çembere en kısa uzaklığı ile M ile Çembere en uzun uzaklığı, en uzun şurası olacak. M artı iki R'nin toplamı yirmi dörtmüş. Bu da iki M artı iki R yirmi dört yapınca iki parantezinde M artı R yirmi dört yapar. Sadeleştirirsek M ile R'nin toplamı on iki yapmak zorunda arkadaşlar. Yani şu kısım on iki yaparsa, değil mi? M artı R on ikiymiş zaten. O zaman A noktasının çemberin merkezine olan uzaklığı da M artı R olduğundan, yani benden M artı R istiyormuş. Doğru cevap da on iki C seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, sekiz. A B ve B C çaplı yarım çemberler D G ışını E ve F noktalarında teğettir. A D G otuz derece, B C dört santimetredir. Buna göre A B X kaç santimetredir demiş. Hemen şunun merkezini oluşturalım. ikiye iki. Sonra merkezden hemen teğete dikmemizi indirelim. Burası doksan derece. Yine aynı şekilde şurayı da birleştirirsek burası x bölü ikiye x bölü iki. Yine birleştirelim. Şöyle. Burası da yine şurası iki. Burası da ne olacak? X bölü iki olacak. otuzun karşısı iki ise şu hangi üçgende E'den birleştirdiğimiz E D şurayı da bir şey diyebiliriz. Önemli değil. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı kaç olacak arkadaşlar? dört. Yani şuranın dört olması için buranın iki olması lazım. Artık bir benzerlik kurduk. Burası doksan derece. Hiç fark etmez. otuzun karşısı x bölü iki ise, değil mi? doksanın karşısı buranın tamamı ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Yani x, x bölü iki artı iki artı dört altı eşit olmak zorunda. Karşıya attığımızda x eksi x bölü iki altıdan x'ten yarım, x'ten yarısını çıkarırsak yarısı kalır. O zaman içler dışlar yaptığımızda x on iki santimetre, doğru cevabın Denizli geldiğini söylemiş olacağız. Yine bir benzerlik sorusu diyebiliriz. otuz altmış doksan üçgeni sorusu da diyebiliriz. Buna dikkat etmeniz lazım. İsterseniz bir önceki yaptığımız soru mantığıyla da yapabilirsiniz. İsterseniz bu testte yaptığımız bir benzerlik sorusu vardı. Bu şekilde teğet çizdiğimiz teğetlerle oradan da yapabilirsiniz. Ve bu testteki son sorumuz A B C'de bir kare ve A F O merkezi çembere E noktasına teğettir. A B eşittir sekiz santimetre demiş. Burası sekiz santimetreymiş. Olduğuna göre D F kaç santimetredir demiş. Kare olduğuna göre buraları dört dört olacak. Okey diyorsun. Burası sekiz ise çembere dışından çizilen teğetler eşit olduğu için burası sekiz olacak. Burası x ise burası x olacak. Burada bir ne var? İster sol taraftaki dik üçgenden yap, ister sağ taraftaki dik yamuktan yap. Burası sekiz eksi x olacak, burası da sekiz olacak. Burada şu üçgene baktığınızda gördünüz mü?
Burada bir Pisagor teoremi var. Ee, sekiz, altı, altı, sekiz, on sağlıyor mu? Sağlıyor. X'e kaç vermen lazım? iki verirsen burası altı oluyor. Burası da on oluyor. Uygundur diyoruz. O zaman benden D F istediği için D F'de sekiz eksi x zaten altı olarak kabul etmiştik. Doğru cevabın A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Yoksa ne yapacaktın? Tabii ki Pisagor yapacaktın. sekizin karesi sekiz eksi x'in karesi eşittir sekiz artı x'in karesi. Ama önce bir bak altı, sekiz, on var mı? üç, dört, beşin katları, beş, on iki, on üçün katları, sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bunlara bir bak. Bunu açtığımızda altmış dört artı altmış dört eksi on altı x artı x kare, altmış dört artı on altı x artı x kare. Buradan x kareler birbirini götürecekler. altmış dörtler birbirini götürecekler. Attığımızda altmış dört buradan karşıya attığımızda otuz iki x'ten x'i kaç olarak bulacağız? iki. Sonra yerine yazdığımızda da altıyı bulmuş olacağız diyoruz. Evet, çemberde uzunlukla alakalı test ikiyi burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Test üçte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.